Berra geldi. Hadi gül bakayım dedeye. Sen öyle mi gülüyorsun? Nasıl gülüyorsun kız? Ay öyle yapıyorsun ha. Ay sen çok fenasın kız. Şuna bak. Ay ay ay. Ay, ay güzel. Ay. <laughs> Şimdi mama yiyeceğiz mi? Parka mı gideceğiz?
Bana bak. Ya devam et. Bana bak.
Evet.
Ne haber güzel kız?
Evet.
Nasılsın? İyisin değil mi? Aa çok güzel güzel kız ya.
Gel elini öpse amcası.
Sen, sen ne, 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 bu kadar sen nasıl güzel oluyorsun?
Sen elini öpsün. He bak.
Ah amcam benim. Sana Allah ömürler versin. İyi akşamlar amcam.
Yaşa.
Bir de el salla bana amca. Bir de öpücük böyle.
Hadi öpücük yolla. Hadi yap. Hadi.
Oh, güzel amcam benim.
<laughs> Hadi iyi akşamlar güzelim.
İyi akşamlar.
Dedem. Hadi in aşağı. Hadi dolaşalım biraz. Gel. Gel dedem. Gel dedem. Gel. Hadi. Tamam. Ne istiyorsun? Gel. Hadi gel, ne istiyorsun sen? Gel gel. Şöyle biz de beraber çekelim. Şimdi ben oturayım şu masaya. Aa, çek elini. Ay. Ama ne avuçluğum be.
Ben severim.
<laughs>
Bizim komşular benim.
Ne avuçluğumuşum be. <laughs>
Şu Mosfor.
Oh, adın ne? Muslu, otur uslu.
Adınız?
<laughs> Muslu, otur uslu.
Adınız?
<laughs> Berra.
Adınız?
Söyle bakayım. Söyle. Adın ne?
Berra'nın uykusu gelmiş birisi.
Ee, benim adım ne Berra? Benim adım ne? <laughs>
Bilmiyor mu bizden ismini? He?
Yakup.
Yakup Dede.
Yakup dede.
Aferin Berra'ya. Aferin Berra'ya.
Canım benim ya.
Aferin, aferin, aferin.
Biz geldik buraya tatlı yemeğe güzelim.
Tamam efendim.
Dedem. İnme ya. Mama yiyeceğiz. Hadi tamam, kapalı o köşeden. Kırmızıdan bas. O köşe. Ha, oradan.
Bu kadar mı?
Aha. Eyvallah.